İnsanlar neden yemek yemek zorundadır? İnsanlar, hayatta kalmak için yemek yemek zorundadır. Yemek, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu enerjiyi, besinleri ve suyu sağlar. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. Vücudumuz, hareket etmek, düşünmek ve büyümek için enerjiye ihtiyaç duyar. Yemek, bu enerjiyi sağlar. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri sağlar. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinler şunlardır. Karbonhidratlar, enerji sağlar. Proteinler, dokuların inşası ve onarımı için gereklidir. Yağ, enerji sağlar, hücre zarlarının yapısını oluşturur ve bazı vitaminlerin emilimini sağlar. Vitaminler, bağışıklık sisteminin güçlenmesi, metabolizmanın düzenlenmesi ve vücudumuzun birçok işlevinin yerine getirilmesi için gereklidir. Mineraller, kemiklerin ve dişlerin güçlenmesi, kanın pıhtılaşması ve vücudumuzun birçok işlevinin yerine getirilmesi için gereklidir. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu suyu sağlar. Su, vücudumuzda birçok işlevin yerine getirilmesi için gereklidir. Örneğin, su, hücrelerin şişmesi ve büzülmesinden sorumludur, vücudumuzun sıcaklığını düzenler ve atık maddelerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. İnsanlar, yeterli miktarda ve dengeli beslenmedikleri takdirde, çeşitli sağlık sorunları yaşayabilirler. Bu sorunlar arasında kilo kaybı, halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı, konsantrasyon eksikliği, cilt sorunları, sindirim sorunları ve bağışıklık sisteminin zayıflaması sayılabilir.